Horlama, uyku sırasında üst hava yolundan geçen havanın de oluşturduğu gürültülü titreşime denilmektedir. Uyku apnesi ise horlamanın da eşlik ettiği on saniyeden daha fazla süren nefes alıp vermedeki durma durumudur. Toplumda horlama belli her dönem farklı zamanlarda görülebilmektedir. Uyku apnesi ise toplumun yüzde beş ila yüzde on arasında görülmektedir. Uyku apnesinin en yaygın nedeni aşırı kilodur. Bunun dışında anatomik yapılardaki bozukluklar da uyku apnesine neden olmaktadır. Boynun kısa olması, aşırı kiloluluk, cinsiyet, genetik faktörler, burun tıkanıklıkları, geniz ve bademciklerdeki büyüklükler gibi çeşitli patolojiler uyku apnelerine neden olabilmektedir. Obstrüktif uyku apnesi yani tıkayıcı uyku apnesi toplumda en sık görülendir. Bu uyku apnesi çeşidinde üst hava yolunu tıkayan veya daralmasına neden olan bir patoloji bulunmaktadır. Santral tip uyku apnesinde beyin kaynaklı ya da solunum refleksi kaynaklı bir problem bulunmaktadır. Bu ikisinin birleşiminin görüldüğü uyku apnesine ise karmatik uyku apnesi denilmektedir. Uyku apnesinin başlıca belirtileri uyku sırasında nefesin durması, gürültülü horlama, unutkanlık, sabah kalktığınızda baş ağrısının bulunması, gün içi uykululuk hali, depresyon, cinsel istekte azalmadır. Uyku apneli hastalarda topluma nazaran tansiyon, kalp rahatsızlıkları, kalp yetmezliği gibi problemler daha sık görülmektedir. Ayrıca insülin direnci, şeker, metabolik sendrom gibi hastalıklar yine uyku apneli hastalarda topluma göre daha fazla görülmektedir. Endoskopik muayenelerde uyku apnesine neden olabilecek burun tıkanıklığı, septum deviyasyonu, rinit, sinüzit tarzı rahatsızlıkların bulunup bulunmadığına bakılır. Sonrasında geniz eti büyüklüğü, bademcik büyüklüğü, dil kökü büyüklüğü değerlendirilir. En son gırtlak muayenesi yapıldıktan sonra hastanın değerlendirmesi tamamlanmış olur. Kesin tanı yöntemi ise uyku apnesinde uyku testi yani polisomnografi testidir. Polisomnografi testi hastanın bir gün hastanede misafir edilmesiyle yapılan bir testtir. Bu testte hasta belirli noktalarına birden fazla kablo bağlanır ve bu kablolar sayesinde elektroensefalografi, elektromiyelografi, elektrookulografi, elektrokardiyografik ölçümler yapılır. Sonrasında hastanın kan ve kandaki oksijen satürasyonları ve e, nabızları ölçülür. Hastanın beraberinde göğüs ve karın kaslarındaki hareketleri, bacak hareketleri, hastanın yatış pozisyonları, hastanın uykuda ne kadar yön değiştirdiği gibi ölçümler yapılır. Bunların hepsi bilgisayar ortamında kayıt altına alındıktan sonra bir değerlendirme sürecinden geçirilir ve hastanın uyku apnesinin nedeni ortaya konulur. Horlama veya uyku apnesinin tedavisinde ilk başta nedenin ortaya koyulması gerekmektedir. Polisomnografi sonucuna göre hastanın tedavisi planlanır. Eğer hastamızda bir aşırı kiloluk durumu varsa öncelikle diyetisyen eşliğinde hastamızın kilo vermesi önerilir. Eğer uyku testi sırasında yapılan ölçümlerde hastanın pozisyona bağlı bir uyku bozukluğunun olduğu görülürse hastanın yatış pozisyonuyla ilgili gerekli düzenlemeler yapılır. Yapılan testlerde eğer e, cerrahi veya medikal tedaviyle düzeltilebilecek bir patoloji varsa bununla ilgili gerekli tedaviler düzenlenir. Testlerde herhangi bir tedaviyle düzeltilebilecek patoloji bulunmadıysa hastaya C PAP yani uyku maskesi tedavisi önerilir. Bu maske bir cihaza takılır. Bu cihaz hastanın nefes alıp verme sırasında nefesinin durduğunu algılar ve hastaya pozitif basınçta bir hava pompalar. Böylece hasta nefes almadığı dönemlerde nefes alması sağlanmış olur.